AK Parti iktidarı maalesef bu söylediklerim dikkate alındığında uyguladığı ekonomik politikalarla fiilen servet transferi yapıyor. Göz göre göre milyonlarca lirayı fakirden alıp bir avuç rantiye grubuna, mutlu azınlığa, zenginlere de demiyorum. Zengin olup bu yanlışlığa rıza göstermeyenler de var. Bir avuç mutlu azınlığa transfer ediyorlar. Bir yandan nası gerekli göstererek döviz kurunu yükselten bu iktidar, öte yandan düşük kredilerle çalışan resmi kesimin kazancını çok düşük faizli kredilerle imkanlı olanlara aktarmaktan çekinmiyorlar. Diğer bir deyişle birikim yapmak isteyen, parasını korumak isteyen vatandaşlara Nas'ta haram olarak belirtilen faizci, faiz içerikli krediden başka bir çıkar yol göstermiyorlar. Muhterem arkadaşlar, Erdoğan halkın barınma sorununa değil, bu güttüğü politikalarla inşaat ve rant lobilerinin dertlerini çözme yolunda adımlar atıyor. Halkın değil, bir avuç müteahhidin yüzünü güldürmeye çalışıyor. Beşli çete sözüne çok kızıyorlar bu arkadaşlar. Fakat maalesef ne yazık ki beşli çetenin oluşumunda en büyük etkisi olan Sayın Cumhurbaşkanı oyun kurucu rolüyle rant lobisine pas vermeye devam ediyor. Kendileri doymak bilmeyip bir de çıkıp insanımıza maalesef şükür tavsiye ediyorlar. Buldukları çözüm bu. <laughs> Bu bizim şükretmek bizim için hakikaten elimizdeki avucumuzdakine şükretmek inancımızın bir gereğidir. Ama bunu istismar etmek en büyük vebal olur kanaati, kanaatindeyim. Siz insanları yokluğa, fakirliğe, açlığa mahkum edeceksiniz. Sonra da diyeceksiniz ki şükredin. Veya ne olacak yanım biraz daha az yiyin. Kim tavsiye ediyor bunu? Sarayda oturup garibanın halini düşünenler güya. Yani Sayın Erdoğan İstanbul'a başbakan, İstanbul'dan Ankara'ya başbakan, başbakan olarak geldiği zaman oturduğu ev dillere destan olmuştu. Bak, Çankaya'ya çıkıp da köşkte oturmadı. Gariban bir insan gibi bir mahallede oturuyor dediler. Şimdi ne oldu?
Yani o tarihleri artık mumla arasanız bulamazsınız. Öyle bir köşkün içine girdi ki bütün faaliyetler o köşkün içinde cereyan ediyor. Bütün faaliyetler. Kendisinin adım atmasına bile ihtiyaç yok. Herkes orada. Ve oradaki israfın haddi hesabı yok. Maalesef kendileri doymak bilmeyip bir de çıkıp insanımıza bu şükür tavsiyesinde bulunanlar fiilen vatandaşa bankanın yolunu gösterenler ülkemizin problemlerine kesinlikle çözüm bulamazlar. Çünkü bu beyler hem betonu hem asfaltı hem de bankayı çok seviyorlar. Bu sevdalarından da bir türlü taviz vermiyorlar, geçmiyorlar. Tabii teşhis yanlış olunca tedavi de yanlış oluyor. Fiilen konut alana değil, konut satana destek vermek de bunun en açık işaretidir diye düşünüyorum.